Adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'dur diyoruz. Müsaade ederseniz ben de o metni sizlere okumak istiyorum ve imza kampanyasını da Sarız'dan da başlatmak istiyorum. Ben yüreği cumhuriyetten, demokrasiden ve adaletten yana atan on milyonlarca vatanseverden biriyim. Ben milli iradeyim. yirmi üç Mart'ta Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerçekleştirdiği ön seçimde on beş buçuk milyon vatandaş Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı olarak belirledi. Milyonların iradesiyle Cumhurbaşkanı adayı olan Ekrem İmamoğlu hukuka, akla ve vicdana aykırı bir şekilde siyasi bir kararla hapiste tutuluyor. Ülkemin gelecek güzel günlerine inanmaktan bir an olsun vazgeçmedim. Ekrem İmamoğlu'nun özgürlüğüne kavuşmasını, demokratik, adil ve mertçe bir yarışın olacağı seçim sandığının bir an önce kurulmasını istiyorum. Bu adaletsiz ve hukuksuz düzen artık son bulsun istiyorum. Adayımı yanımda, sandığı önümde görmek için imza veriyorum ve huzurlarınızda bir Sarızlı olarak ilk imzayı da ben atmak istiyorum. Ben Sarızlı hemşerilerimin de bu kampanya destek vermesini canı gönülden arzu ediyorum. Hayırlı olsun. Tekrar hepinizin bayramını en içten dileklerle kutluyorum.
Hayırlı olsun. Gözlüğümü alabilir miyim?
Hı. Hı, başkanım buyurun.